Şimdi Kazım Bey'in bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımızın önemli çıkışları vardı. Sedat Bey buna katıldı, siz de buna katıldınız. Talas'ta da bir Suriyeli meselesi var mı? Suriyelilerle alakalı bir tavrınız var mı? Bu anlamda Talas'ta bir eylem planınız gerçekleşecek mi göçmenlerle alakalı?
Şimdi bizim politikalarımız zaten aynı politikalar, aynı partinin içerisindeyiz. Şimdi şöyle bir şey var Mustafa Bey, şu odanın içi 10 metrekare. Burada da 10 kişi yaşıyoruz. Bir tane televizyonumuz var, bir tane kettle'ımız var, bir tane de musluğumuz var su içtiğimiz, bir de buzdolabı. Şimdi kapı açılıyor, buraya 10 kişi daha giriyor. 10 metrekarede herkese 1 metrekare düşerken yarım metrekareye ne oldu şimdi bura?
Yarım metrekare geçti.
Bura işgal edildi.
Evet.
Doğru mu? Şu anda memleketin başına gelen bu değil mi? Şimdi insanlar ne diyorlar? Ya hastaneye gidiyoruz. Hastanede bize sıra gelmiyor. Bir sürü Suriyeli'den ya da yabancı. Şimdi biz insanla insan sevmiyor değiliz. İnsana karşı değiliz. Ama şimdi siz İslam devletinin büyümesinden, ülkücülükten, Turan'dan bahsederken tutup da Türk'ün 10 metre odada 10 kişi yaşarken 20 kişinin yaşaması, işgal edilmesine de sessiz kalmanız yanlış. Yaptığınız politikaları, ulusal bazdaki politikaları gözden geçirmeniz gerekir. Bu insanları geri yurtlarına bir şekilde yerleştirmeniz gerekir. Yoksa bunun adı siz Turancılık şudur ya, Türk'ün yurdunu az önce söylediğimiz örnek 10 metrekarede 10 kişi yaşarken 20 metrekare olsun. Biraz ferahlayalım. Doğru mu? Yani sıkış tıkış oturduğumuz odada, çünkü bizim bakın çok büyük ekonomik kaynaklarımız, çok zengin bir devlet değiliz biz. Bizim zaten hastanemiz kendimize göreydi. Okullarımız kendimize göreydi. Biz çocukluğumuzda 50-60 kişilik sınıflarda okuyorduk. Şimdi de 50-60 kişilik. Biraz iyileşiyor gibi oldu. Bu Suriyeli mülteci olayı patlayınca Kayseri özelinde olay nedir? Bakın Bolu Belediye Başkanı 2000'e düşürdüm mültecileri diye övünüyor. Çok da iyi bir iş yapıyor. Bunlara düşman olduğumuz, karşı olduğumuz değil. Bizim insanlarla problemimiz yok ama şimdi siz bu insanlara böyle yaptığınız zaman, hükümete yaptığının yanlış olduğunu bu yolla anlatmadığınız zaman bu sefer sizin vatandaşlarınız sıkıntı çekiyor.
Evet.
İşte bunun da altını şu cümlelerle, işte fabrikalar işçi bulamazmış. Ya ben 44 yaşındayım, 10 yıldır mı var Suriyeliler burada? 12 yıldır mı? 30 yıl biz fabrikada çalıştıracak işçi mi bulamadık?
Hep Suriyeliler var.
Ya da bunun gelmesinin disiplini bu mudur? Kapıları rastgele açıp eğitiminin, donanımının, CV'sinin, işte GBT'sinin yapılıp yapılmadan gelen insanlarla bu insanımıza da Suriyelilere de zarar veriyor. Bu yapılan politika, mülteci politikası yanlış. Bizim partici olarak söylememiz, yani insanların, Suriyelilerin buradan gönderilmesi. Çünkü siz kucak açıyorsunuz. İşte Kazım Bey defalarca anlatıyor bunu, Kazım Başkanım. İşte Avrupa Birliği'nden almaya çalıştığınız kredilerle Kayseri'nin bir mülteci kenti olması. Ama insanlar bunu istemiyor haklı olarak. Yani siz ister misiniz? Az önce verdiğimiz örnekten gidelim. Yine söylüyorum, bu işin mikrosudur. Memleketteki de bu işin makrosudur.
Siz burada 20 kişi birden yaşamayı ister misiniz 10 metrekare alanda? Bunun adı ne insan sevmemektir ne bir şeydir ama ya hayırdır arkadaş dersiniz, doğru mu?
Evet.
Yani misafirlikse bitti. Başka bir şeyse adını siz Suriye'yi işgal ettirdiniz. Yaptığınız, yukarıda yaptığınız politikalarla. Şimdi orada bir uydu devlet mi kuruluyor? Rusya'nın güdümüne mi giriyor? Ne oluyor? Ama işte oradaki 20 milyonluk, atıyorum nüfusundan haberim yok şimdi son gelişmelerden sonra. 20 milyonluk ülkeyi boşalttınız, 10 milyona düşürdünüz. Buradaki 70 milyonluk ülkeyi doldurdunuz, 80-85 milyona çıkardınız. Eğitiminiz yetmez oldu, sağlığınız yetmez oldu. İnsanlarınız sefalete mahkum olan maaşla çalışmak zorunda kaldı. Çünkü bizim bir işimiz vardı. Ona artık iki kişi talip olunca ne oldu? Fiyatlar düştü. Sen bu sefer ev kirasını veremez oldun. Geçinemez oldun. Bu da ülkenin ekonomisindeki, işte Cumhurbaşkanı açıklıyor ya. Emekliye geldiği zaman yok diyor. Ama mülteciye şu kadar para harcadık biz Suriyelilere diye kendi açıklıyor verdiği paraları.
Evet. Avrupa Birliği fonları bu anlamda birazcık daha ön plana çıkartılıyor ama dediğiniz gibi özellikle kontrol edemediğimiz nüfus artışı herhalde önümüzdeki 5-10 yılın en büyük problem olarak karşımıza çıkacak gibi görünüyor.
Yani yarın bir gün bu insanların nüfusu 30 milyona 40 milyona çıktığı zaman ben vatanımda kendi kültürümü, kendi benliğimi nasıl devam ettirmemi bekliyor bu insanlar?
Evet.
Özümü korumamı nasıl bekliyor bu insanlar?